istiyorum.
Lütfen.
Barışın toplumsallaştırılması, yani toplumun bir talebi haline gelmesi nasıl olabilir? Çünkü biliyoruz ki yani geçen barış sürecinde de aslında e, talep, e, toplum çok desteği yoktu fakat siyaset ön alınca gittikçe yükseldi. İşte yüzde yetmiş beşlere kadar yükseldiğini biliyoruz. E, toplumun talebi haline gelmesi çok önemli. İşte bayram sırasında belki e, siz de biliyorsunuz çok fazla e, trafik cezaları gelince hemen bir komisyon oluşturalım dendi. Yani nihayetinde bir iki bin liralık, beş binlik, on bin liralık bir şey için insanlar e, tepkilerini gösteriyorlar ve bir mekanizma bulmaya çalışıyor siyaset. Bu yüzden de toplumun talebi olması çok önemli. Toplum dediğimizde de çok çeşitli kesimler var. Yani bir şimdi aslında İlke T V'nin seyircisi diyebileceğimiz insanlar çoğu zaten barışı canı gönülden istiyorlar. Bizim şu anda söyleyebileceğimiz daha fazla hani çok şu anda belirsiz. Bunun neler, hangi metotlarla sağlanabileceği, işte infaz düzenlemeleri gibi onu, o kesime onlar söylenebilir ama barışın e, niye gerektiği daha büyük çoğunluktaki insanlara e, düşündürmenin e, gerekiyor. E, bunun için de ana akım medyanın devreye girmesi gerekiyor. Yani e, bunun da e, umarım barış sürecini e, başlatanlar bu konuyu da dikkate alırlar. Çünkü ana akım medyada soğukkanlı bir şekilde e, bu konuların konuşulması gerekiyor. Ben şöyle diyorum, işte Ahmet Kaya herkesin sevdiği rahmetli bir e, müzisyendi ve onun e, linç edilmesi ve sürgüne gitmek zorunda kalması ve sürgünde vefatı işte bu mesele nedeniyle, yani bir, biz barış ortamında olmadığımız için bu oldu. Veya işte geçen seçimlerde B K sorunu ortaya çıktı ve montaj kasetlerle belki de seçimde çok önemli oranda talepler arttı. Ne oluyor? Rasyonel olmayan bir şekilde, yani e, e, normalde seçimlerde işte e, iktidar partisi ise yapılanlar tartılır, artıları, eksileri onun üzerine gider ama birden bu alanın dışına çıkarak B K meselesi öne sürerek işte e, seçimler alınıyor veya alınmıyor ve daha sonra da toplum bundan mağdur oluyor. Yani e, bunda tartışmayı bizim olumlu bir şekilde tartışmamızdan bizi geride bırakıyor. E, ve partileri de aslında e, kapalı bir alana e, mahkum edilmiş oluyoruz ve insanlar ulaşamıyorlar. Şeffaflık olmuyor, hesap verebilirlik olmuyor. Bu yüzden e, daha çok farklı kesimlerde barış ne ifade ediyoru konuşmak gerekiyor. Ana akım medyada bunun için çok önemli diye.